Hepimiz hayatımız boyunca sürekli bir şeylere ihtiyaç duyuyoruz. Kimi zaman bu bir telefon, kimi zaman bir tatil, kimi zaman da sadece huzurlu bir an olabilir. Ama hiç düşündünüz mü gerçekten neye ihtiyacımız var ve bu ihtiyaçları neye göre belirliyoruz? İşte bugün bu sorunun peşine düşüyoruz. İlk olarak şunu ayırmamız gerekiyor. İhtiyaç ve istek aynı şey değildir. İhtiyaç, hayatımızı sürdürebilmek için gerekli olan şeydir. Yani su, yemek, barınma gibi temel unsurlar. Ama istek, canımızın çektiği, olsa güzel olur dediğimiz şeydir. Yeni bir telefon almak ihtiyaç mı yoksa sadece bir istek mi? Bu ayrımı doğru yapamazsak sürekli gereksiz harcamalarla doyumsuz bir döngüye girebiliriz. Öncelik sıralaması yapmak. Her şey aynı anda alınamaz. Bu yüzden önce neye gerçekten ihtiyacımız olduğunu belirlemeliyiz. Acil olan mı önemli yoksa uzun vadede işimize yarayacak olan mı? Duygusal değil, mantıklı karar vermek. Bazen anlık duygularla hareket ederiz. Canımız sıkıldığında alışveriş yapmak gibi. Ama ihtiyaç belirlerken mantıklı ve objektif olmak gerekir. Kaynaklarımızı göz önünde bulundurmak. Gelirimiz, zamanımız, enerjimiz, bunlar sınırlı kaynaklardır. O yüzden ihtiyacımızı belirlerken bu kaynakları verimli kullanmak zorundayız. Günümüzde sosyal medya ihtiyaç algımızı ciddi şekilde etkiliyor. Bir influencer'ın aldığı ürünü görünce biz de ona ihtiyaç duyduğumuzu sanıyoruz. Halbuki o bizim yaşam koşullarımıza ya da önceliklerimize hiç uygun olmayabilir. Burada önemli olan başkasının neye sahip olduğuna değil, bizim gerçekten neye ihtiyaç duyduğumuza odaklanmak. En önemli adımlardan biri de bu. Kendini tanımak. Çünkü gerçek ihtiyaçlar kişinin karakterine, yaşam tarzına, hedeflerine göre şekillenir. Senin için gerekli olan bir şey başkası için tamamen gereksiz olabilir. Bu yüzden dışarıdan değil, içeriden gelen sesi dinlemek en doğrusu. Özetle, ihtiyaçlarımızı belirlerken duygularımızı değil, aklımızı devreye sokmalı. Başkalarının değil, kendi hayatımıza uygun kararlar almalıyız. Gerçek ihtiyaçlar sade ama huzurlu bir yaşamın kapısını aralar. Peki, sizce sizin şu anda en gerçek ihtiyacınız ne?